Herkese merhaba, ben Deniz. Modsuz Survival'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Efsane serimiz Modsuz Survival'ımıza dokuzuncu sezonumuzla altıncı bölüm sanırım kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar yardırmaya. Gerçekten ilk bölümler çok hızlı geçiyor arkadaşlar ve baya baya yine çalışıyoruz. Video öncesinde hızlandırmalar inşallah bir sıkıntı olmamıştır. İzlemişsinizdir. Buradaki de hala duruyor. Buna da güzel bir isim bulup çevireceğiz arkadaşlar. Bugün başlıktan da zaten anladığınız ve video öncesi izlediğiniz gibi köylü farmımız var ve köylüler üremeye başladı bile arkadaşlar. Yavaştan oraya doğru gideyim. Daha sonra madenler bir, bir ton yine iki saat falan maden yaptım. Hatta tam iki saat e, yaptım. Bizim şu kazmayla ne kadar çıktığını göreceksiniz. Buna ekstra iki elmas daha koyarak tamir ettim arkadaşlar. Canı bayağı azdı. Ve o iki elmastan sonra da biraz kazdım. Bu kadar kaldı. Yani ama size özellikle madenle ilgili bir şey daha göstereceğim. Ee, yanıldığımız bir durum varmış. Olayı toparladık abi. Arkadaşlar burada bizim biliyorsunuz Survival serimizde yaptığımız Shulkercraft'tan görmüştüm. Unutmazsam bu arada açıklamaya koyarım ama geçen bir şey bir şeyin farmını daha söylemiştim, unutmuştum. Yani neydi o? Örümcek farmı mıydı? Onu da unutmazsam güncellim. Arkadaşlar unutuyorum. Yani ben unutursam da böyle söylediğim gibi bakın abi Shulkercraft'tan Villager farmı. Hani zaten şu farmın fotoğrafını görürseniz kapakta <laughs> anlarsınız hangi farm olduğunu. Aşırı basit bir farm arkadaşlar ama ben bununla zaman kaybetmek istemedim ve yine video dışında yaptım. Mesela hızlandırma olarak yaptım, video dışından ziyade hızlandırma olarak size sunmak istedim. Çünkü zaten daha önce de yaptığımız bir farmdı. Daha önce de yaptığımız bir farm olmasa dahi ben tutorial olarak anlatarak video çekmeyi çok sevmiyorum arkadaşlar. Keyif almıyorum, bilmiyorum neden. Çünkü tutorial'dan bakıp tutorial gibi videosunu çekmek saçma geliyor bana. Yani hani sizlere anlatarak kendim de yapıyorum tamam ama bilmiyorum. Saçma geliyor. Bazen de öyle yapıyoruz. Bir tane burada var arkadaşlar ekstra kilo. Bunlara biraz e, havuç attım bu arada. Bir tane de yukarıda var. Bu farmın mantığını bilmeyen varsa anlatayım arkadaşlar. Şöyle. Bunların tarlası var. İki tane çiftçi. Şu köyden getirdim. Getirmek zor olmadı garip bir şekilde. Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Gübre varili koydum. Yürüyerek geldiler. Tam geldi. Kırdım getirdim. Kırdım getirdim. Önce farmı hazırlayıp sonra köylüleri getirdim. Bence aşırı mantıklı. Siz de eğer yaparsanız bu şekilde yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü önce köylüleri koyayım da sonra farmlar yapayım derken sen farmı yaparken köylü bir yerden çıkıyor, bir şey oluyor. Veya getirip salla falan koyabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle aynısını bile şu an yapabilirim. O kadar basit bir farm ki arkadaşlar. Hiç böyle e, kafa karıştıracak bir şey yok. E, iki tane su koyuyorsunuz abi, üstüne gübre varilleri. Bunların mesleğini elde edebilmesi için. Karanlık olması üstüne ışık taşı koydum. Bu şekilde havuçları ekiyorsunuz. Olay burada başlamıyor. Burada zaten köylüler kendi işine bakıyor. Olay nerede başlıyor? Bak bu gördüğünüz gibi yatağa doğru, bu tarafa doğru gitmeye çalışıyor. Ne oluyor? Kafası yukarı değiyor. Öyle bir düzen, düzenleme yapılıyor ki buradaki tuzak kapıları ve şurada da tuzak kapıları var ve şurada da var. Yani bunlar burayı dolu görüyor.
Şuradan da geçebileceğini düşünüyor. Bak hoppa, bizzat gözünüzün önünde düştü arkadaşlar, nasıl oldu? Bu tarafa gece olunca yataklara geçmeye çalışıyorlar. Büyükler geçemiyor, küçükler cuppadanak düşüyor arkadaşlar. Öyle bir ayarlama yapılıyor. Ve burada da dört tane yatak var. Bunlar sürekli ürüyorlar. Şu alttaki küçükleri göremiyor arkadaşlar. Bunları görüyorlar. Ve sürekli mesela ben hiç kapatmayın, bu farm deli gibi çalışıyor. Biz bir ara otuz kırk tane köylü yapmıştık. Ben buraya üç beş tane köylü olsun. Daha sonra şu şeyi kapatacağım abi. Ee, kıracağım. Bir sağlam alacağım. Her yeri köylü basmasın. Burada da arkadaşlar şu an içerisinde fırlatıcı var, vagon. Şöyle bir düzenleme yapıyoruz. Allah belanı vermesin. Böyle yapmayacak mı? Neyse, büyüyünce de burada durabilir. <laughs> Sıkıntı yok. Böyle direkt köylüyü alıp geçiyor buraya bir tanesini ve bunu istediğiniz yere götürüyorsunuz daha sonra rayla. Şimdilik bu dursun, inşallah bunu gelip zombi mombi yemez abi. Çünkü bu çok savunmasız. Şunlar hadi savunması var bir şekilde ama İnşallah zombi falan yemez. Ben uyuyayım da var, yemesinler bunları. Sizlere danışmam gereken konular var arkadaşlar veya söylemem gereken. Belki siz bu videoyu izlediğinizde ben çalışmalara başlarım da. Şimdi köylü farmımızı yaptık. Burayı giydirmeyi düşünüyorum. Güzel bir build yapmayı düşünüyorum. Böyle açıkta kalmasın abi, önceki sezonda yaptığım survival serimizde yaptığımız gibi. En azından şöyle bu tarz bir ev yaparsak köylü farmı ve dışarıda bir yerde olmaz. Belki şurayı bile içerisine alacak veya buradan merdiven inilecek bir şekilde ve istasyon yaparız tam şu ucuna. Bilmiyorum, öyle bir e, şekil var aklımda. Yani tam bir şey yok ama burayı build olarak giydirmek istiyorum. Hem de build etrafta çoğalsın. Şimdi köylü farmını yaptıktan sonra ne gelir abi? Köylü sistemi gelir, alışveriş sistemi ve demir farmı. Demir farmı bizim için çok önemli arkadaşlar. Fener kurmak için, demir ihtiyacı için, demir deli gibi demir ihtiyacımız falan olabiliyor. Hiç olmazsa e, build olarak kullanırsın abi demiri. Yani fenerler için çok gerekli de hiç kullanmasan bile kullanabilirsin. Şöyle bir size soracağım bir şey var. Demir farmını şu taraflara bir yere mi yapsam? Bizim şu bölgeye mi yapsam? Yani farm bölgesi gibi bir şey yapmayı çok istemiyorum bu sezon. Bir de farm bölgesi kasıyor abi garip bir şekilde. Bak bura kasmıyor şu anda ama buraya bir elli tane farm yaparsak otomatik kasar. Demir sisteminin buraya biraz uzak olması lazım. Raylı bir şekilde şu tarafa mı çeksem diyorum. Demir sistemi, bu arada demir sistemini de giydireceğim yaptıktan sonra build'le. Buraya yapsam eve çok mu yakın olur? Buraya başka build'ler yaparız belki. Ya da köylülere böyle buraya büyük bir ev yaparız. Aa, buranın da altı. Arkadaşlar video arası şuradan düştüm, bak size göstereyim. Oradan düşmeyelim bir daha. Orayı kapatmamız lazım. Yani onu yazın abi. Ya da spawn'a mı yapsak? E, spawn biraz uzak biliyorsunuz. O konuda çok kararsızım. Oraya götürebilmemiz için ya çok fazla ray döşeyip o tarafa götüreceğiz. Ya da Nether'dan götürmeye çalışacağız arkadaşlar. E, spawn'a bir portal yapıp iki portalı birleştirip Nether'dan götürürüz. O da ayrı zor. Yani bilmiyorum. Köylü farmı burada da ya ama spawn'da da sürekli çalışır. O da güzel bir durum arkadaşlar. Ya demir farmının sürekli çalışması da gerekmiyor. Geçen sezon abi deli gibi doluydu. Ha ne yaptık o demirleri biz? Hiçbir şey yapmadık.
Spawn'da da olması mantıklı mı onu, onu da bilemiyorum işte. Arkadaşlar şuradan gubbedenek bir düştüm. Şuraya ve öldüm. Seviyelerim gitti. Zaten çok seviyem yoktu. Kullanmıştık zaten biliyorsunuz. Ben videoda iki kere yok bir kere öldüm ya doğru. Buradan düştüm öldüm. Çok arkadaşlar şey yapıyorum böyle. Yoruluyorum. Şöyle falan gidiyorum. F beşle F beşle böyle gidiyorum artık. Bayağı çalıştım. O dalgınlığıma geldi. Şuraya da adam akıllı bir köprü yapacağız arkadaşlar. Bu köprü muhtemelen iptal olacak. Şuradaki köylülerin build giydirdikten sonra şuradan güzel bir karşıya köprü çekersek mük olur diye düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. Köyü şuradan getirdim bu arada köylüleri. Ufak da bir köprü yaptım şuraya. Topraktan. <laughs> Abi şöyle göstereyim sizlere. Topraktan abi yapacak bir şey yok. Şöyle. Yani oraya da aslında geçici bir köprü yapılabilir mi? Yapılabilir. Neden olmasın? Şimdi köylülerimiz bir yandan artarken çanka giriyordur inşallah. Bir yandan çoğalırken onlara yine e, şey atmamız lazım bu arada. Havuç atmamız lazım. Çok fazla atamadım çünkü. Havuç ektim, birazdan tarlada göstereceğim. Köylülerimiz de, bıdıcık köylülerimiz de burada büyümeye devam etsinler. Şu eski olan hangisi bilmiyorum da bir tanesi biraz eskiydi. Abi en güzel sistem ya bence köylü bu sistem, köylü sistem olarak. Yani en güzellerden bir. Yani şunu demek istiyorum. Shulkercraft'ın yaptığı anlamda değil. Bu direkt hem aşağı düşüyor, bir yerde toplanıyor. Hem de raylı vagon sistemini istediğiniz yere götürülebilir şekilde yapıyorsunuz ya. O mükemmel oluyor arkadaşlar. Köylü sistemimizde bir yirmi bir falan gelmeden yapalım yani önce. Onlara havuç attığım havuçlar arkadaşlar, çok havuç üretmiyormuşuz biz. Şuraya da havuçlar için ayrı yaptım. Yer yaptım. Ortası patates. Şurayı da buğdaylar için yaptım arkadaşlar. üçe böldüm yani bir nevi tarlayı. Tarlayı çok büyütmedim. Bu şekilde oldu burası. Onun dışında abi sizlere göstereceğim şeyler çok fazla. Bu bölüm için aslında ben maden bayağı kasıyorum. Şunları biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Çoğunu şeyde toplamıştık. Ee, madenlerden de şu, şuradan geldi biraz. Onları da buraya koydum, şu tarafa değil. O Raven içinde bir kömür var. Aklınız hayaliniz durur arkadaşlar. Köylü farmını yaparken de demir çıktı, kömür çıktı biliyor musunuz? elli küsür tane falan abi orada direkt. Yüzeye yakın. Garip oldu. Arkadaşlarım hazır mısınız canını yediklerim? Şu kazma var ya bize neler kazandırdı. Aklınız hayaliniz şaşar. Hazır mıyız? Önce şurada oldu zaten biliyorsunuz. Geri kalanları aşağı neyse göstereceğim. Hoppa! Karşıda şunu da topladım bilmiyorum niye ipeksiyle. Arkadaşlar kırk iki tane elmas cevheri. Bir şey söyleyeyim mi size? Yanlış hatırlamıyorsam kırk beş dakika bir saat yine de eksi elli dokuzda kazdım. Kaç tane toplamışımdır? yedi. Eksi elli dörde çıkardım geri. Çünkü lav çıkıyordu sürekli, sinir krizi geçirtiyordu. Bir saatte eksi elli dörttü sanırım, bakarız. To kaç tane? Geri kalanın hepsini oradan topladım. Sadece bunun yedi tanesi şeyden. Eksi elli dokuzdan çık. otuz beş tanesini eksi elli dörtten bulmuşum. Eksi elli dört forever abi. Aynı kazmaya ikisinde deli gibi ipeksi kazmamla, verimli dört elmas kazmamla kazdım yani. O eksi elli dokuz eksi elli dokuz diyen arkadaşlar neredesiniz? Lav çıkıyor oğlum ikide bir, kazı yapamıyorum lan. Ben ne güzel eksi elli dörtte kazıyorum. Abi eksi elli dokuz, abi eksi elli dokuz. Eksi elli dokuzda kazıyorum kazıyorum bir şey çıkmıyor. Sürekli lav çıkıyor, geri dönüyorum. Lav çıkıyor, sinir krizi geçirecektim en son. Şöyle hemen aşağı doğru bir inelim arkadaşlar. Or- oraya da sandıklar götürdüm bu arada. Çünkü sürekli üstüm boşal dolup e, yukarıya boşaltmaya çıkmam çok uzun bir mesafe biliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar.
Şu tarafı bayağı bir kazdım. Bak göstereyim. Bunların çoğu da sona kadar gidemedim bile. Bak görüyor musun? Hepsi lava çıkıyor. Bak şurada lavın üstünden atladım geçtim ya resmen bazı yerlerde. Bak lava çıkıyor. Lava çıkıyor. Bayağı çıkmamış ama çıkan da çok oluyor. Yani şuraya kadar kazdım, genişlettim. Çok verimsiz. İnanılmaz. Ya şuradan düşünseniz arkadaşlar. Geçen bölüm kaç? on altı tane bulmuştuk. Ee, yedi tane daha kaç yapıyor? yirmi üç falan yapıyor değil mi? Abi şuradan bir buçuk saat geçen bir saat, iki buçuk saatte yirmi üç. Şuradan bir saatte otuz beş tane. Hatta bir saatte bile olmayabilir. Daha kısa çünkü. Baksanıza kaç tane yer var yani. üç, altı tane. Şu tarafa doğru genişlettim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Eksi elli dört. Şunlar da bu arada bayağı bir dolmak. Yalnız ben şundan yapı yapmayı sevmiyorum kayrak taşından. Ne yapacağız biz bu kadar kayrak taşını? Bilmiyorum gerçekten. Yapısını çok sevmiyorum ben. Önce şuraya koydum değerlileri. Oradan sonra yukarı götürdüm. Ve arkadaşlar şu tarafta Warden şehri yok ama çığırtkanlar var abi. O çok riskli oldu. Hani Warden spawn ediyordum neredeyse yanlışlıkla. Ee, Allah'tan spawn olmadı. İşte şuraya da yarım bloklar falan atmamız lazım. Bugün unutmazsak şuraya gitti. Gerçi aşağıya çok kullanmayacağız değil mi artık? Benim yeni lobim burası arkadaşlar. Bura kurursa da şu tarafa aynısını yapacağım. Çünkü bu şöyle bayağı bir gidersek Warden base'leri, gerçi oraya kadar zaten elmas artık ihtiyacımız kalmaz bir süre sonra. Bugün servet kazmamızla kırk bir tane. Aha! Ha? Vallahi slime. Vallahi slime. Uy, slime chunk mı lan bura? Abi bu nasıl bir jungle? Slime, slime, slime. Muhtemelen slime chunk arkadaşlar burası. Hemen aslında burayı kaydetme giriyor. Oo, slime farm gelir mi arkadaşlar buraya? Neden olmasın abi? Hiç, ben hiç slime farm yapmadım bugüne kadar arkadaşlar. O yüzden yapabilirim, onu söyleyeyim. Abim bir yapmıştı sezon altıda. Bu sezonda biz yaparız abi slime chunk. Efsane olmaz mı? Slime chunk diyorum, slime farmı. Yalnız çok fazla çıkmadı derken son bir iki tanesinden bayağı çıktı. Güzel. on beş tane tamam. Ara ara buraya geliriz arkadaşlar. Burada kasılırız artık slime. <laughs> Tamam, buraya meşale falan atmayalım. Belki spawn olmasını engelliyordur slime'ın. Bilemiyorum. Burayı geri kapatalım. Hadi yukarı çıkalım arkadaşlar tekrar. Biraz maden kasalım. Şimdi zırh oluruz, elmas zırh. Onda problem yok. Ama seviye yok abi. Nasıl büyü basacağız? Orasını bilemiyorum. Bir de madenlerde artık ipeksi de topladığım için hiçbiri seviye vermiyor abi. Gerçi şimdi servetle kazarken bayağı bir seviye verecek. Kömürleri de kazacağım. Hem meşale olsun hem yakıt için olsun falan kullanıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir konsept düşünüyorum. Tam emin değilim. Büyük base'e gitmeden böyle bir belki otuz beş kırk bölüm yani. Direkt böyle büyük base gibi bir şey girişmeyeceğim. Düşünsenize buraya Minas Tirith yapıyormuşuz. Yok abi, Minas Tirith'i Modsuz'un onun sezonu özel. Aa, spoiler'ı ağzından kaçırıyormuşum bir de. Yok arkadaşlar öyle bir söz vermeyeyim de neden olmasın abi. Düşünsenize onuncu sezon özel Minas Tirith, kralların şehri. Ve eski dostlar da geliyormuş o sezona, düşünsenize. Oy. Neyse inşallah. Özledik ama özledik arkadaşlar, biliyorsunuz özledik ama her şey benim elimde değil. Bu arada şu düşüp kafayı yere çakma olayına bir arkadaş yorum yapmış. Abi demiş sarsılmayı kapatırsan öyle düşmüyor demiş. Onu bir ara deneriz. Şu an denemek istemiyorum çünkü sarsılmayı çok kapatmak istemiyorum. Sarsılmayı kapatınca da böyle yürüme efekti vermiyor gibi. Çok gerçekçilik abi. Sanki Minecraft her şey gerçekçi de yürüme efektinde gerçekçilik arıyorum. Allah bismillahirrahmanirrahim. Allah belanı vermesin. Yemin ederim korktum ya.
Ben bunu öldürürüm abi. Ne oldu lan cücük Rambo ha? Abi bir şey söyleyeyim mi? Vallahi korktum ya. Zaten tek başına oynamak yeterince gerici bu oyunu. Video harici oynarken hiç gerilmiyorum. Videoda geriliyorum abi. Video harici yandan müzik falan açıyorum ya, kafam dikkatim dağılıyor. Videoda geriliyorum. Abi bence bunları da şuraya koyalım bu arada ya. Yani sen hayırdır yani Ender incisisin diye mob drop'u değil misin yani? Oy, Ender incisine. Ender incisine rek çekmeye çalışıyoruz ya. Hah dur gidelim abi. Nereye koymuştuk? Servet üç kazmamızı alalım öncelikle. Bir şey kımıldıyor yandan ve hızlı kımıldıyor dedim. Ne oluyor lan? Şuradan abi servet üç kazmamı da alıyorum. Oy gece oluyor. Ne diyecektim? Ha dur bir şey anlatıyordum arkadaşlar, lafım bölünmesin. Diyorum ki hemen böyle şeylere girişmeyelim. Yani büyük base yapalım bilmem ne. Mesela otomatik fırın yapmayı düşünüyoruz ya. Şuraya bir otomatik fırın yapalım. Onu böyle bir bir şey giydirelim. Kasaba gibi olsun burası. Köylülerin yeri bir ev gibi. İşte ne bileyim golem farmını bir build giydirmiş. İlla böyle orta çağ orta dünya da değil. Mesaj geldi bir saniye. Abi yine ben videoya sese girdim ya, abuk subuk yerlerden mesaj atıyorlar. Yok şunda indirim var, yok bunda bilmem ne var. Bir uyuyalım da abi. O tarz bir şey yapmak istiyorum. Diğer direkt build, büyük bir build'e gidersek de belli bir zaman geçsin. Önce güzel bir küçük kasaba yap- yapalım. Belki de etrafına da abim yapmıştı ya sezon yedide mi ne? Kayrak taşlarla bir sur çekeriz ama siyah görünürse ben yapıda böyle kayrak taşı falan sevmiyorum. Mesela şeyi seviyorum bak, siyah betonu seviyorum. Böyle build'lerin aralarına giydiriyorlar ama bu kayrak taşını bir ısınamadım. Niye bilmiyorum ya. Veya mesela koyu meşe çok seviyorum arkadaşlar, görüyorsunuz yakışıyor. Benim kayrak taşıyla alıp veremediğim var. <laughs> Öncelikle şöyle kırk iki tane elmasımı alacağım. Şunu kırmayacağım. Şunlara da şimdi ben bir şey daha vardı abi, kömür vardı ha içeride onlar. Bunların hepsini düzüp kırsam mı lan acaba? Size gör, görselde bir şölen sunarız. Ama öncelikle elmasları şöyle bir koyacağım abi. Hem kapak fotoğrafı için alırız. Şuraya bir dizeyim, kırk bir tane elmas nasıl görünüyor? Hep beraber görelim. Oo tam abi hisseder gibi bakar mısınız? Tam böyle simetrik oldu. Tamam arkadaşlar hazır mıyız? kırk iki tane dedim. Ben niye kırk bir diyorum sürekli? kırk iki tane elmas cevherinden bakalım kaç tane çıkacak. Bu ne oğlum? Ha oha. Şuraya koyayım da sürpriz olsun, hadi bakalım. Tahminlerinizi şimdiden yorumlara yazın. Ve sonuncuyu da kırdım. Hop. Oy arkadaşlar neredeyse bir buçuk stek, çok iyi abi. Evde de vardı bayağı. Bir buçuk stekten fazla elmasımız var artık arkadaşlar. Bu güzel bir durum. Hani full çek, zırh çekme yeter. Bence biz bu sefer video arasında elmas toplamayız abi. Bu bize belli bir süre yeter diye düşünüyorum. Baksanıza abi yani süper. Sen şunu da ver, şunları da ver. Arkadaşlar büyük bir çılgınlık. Bunları kırmaya gerek yok zaten. Yalnız ben bunların hepsini dizip kırarsam iki yıl sürer lan. Neyse sizlere görsel şölen kardeşim. Takipçilerim için görsel şölen daha güzel bir alan yok mu ya? Şu replay ile kayıt alacağız ya çünkü. Daha güzel bir boşluk bir alan bulamadım. Hepsini bunlar buraya yukarı doğru dizsem çok saçma olur diye düşünüyorum. Yalnız benim envanterim dolacağını da düşünüyorum. Neyse şu çevreye falan daha dahil ederek dizeriz ya. Envanterim baktım doluyor aşağı doğru. Kesin dolar abi. Kömürler mömürler. Öncelikle o zaman kömürleri bir dizelim abi. Kömürlerle bir başlayalım. Arkadaşlar kömürler bile bu kadar yer kapladıysa envanterimiz yüzde yüz dolar abi.
Nasıl yapsak bilmiyorum. Abi gerçi baktık doldu. Aşağı atlarım, envanterimi boşaltır, geri gelir bir yerden gene çıkarım. Hadi o zaman replay'i açayım. Hem koymasını replay hem de bir yandan da geri kırılsın arkadaşlar. Bakalım bu kadardan ne kadar malzeme çıkacağız görelim. Let's go. Arkadaşlar şöyle göstereyim. <laughs> Bu kadar diyormuşum. Abi kömürler bu kadar çıktı. Diğerleri envanterimi doldurduğu için şuradaki sandığa koydum. üç, altı site yakın. Abi bence bayağı az çıktı. Ben bu bundan daha fazla çıkar diye düşünüyordum. Ve abi burası da görüyor musunuz? Çoğu zaten kızıltaş da. Şunları alalım. Kızıltaşları hemen şöyle bir bloğa çevireceğim arkadaşlar. O şekilde götüreceğim. Kızıltaş çok fazla yere kapladı ama kızıltaşlar inanılmaz seviye verdi arkadaşlar. Şu yirmi altı seviye olmamızın çoğu kızıltaşlar sayesinde. Mesela kömür çok az seviye veriyor. Böyle bir sıkıntı var. Ama kömür de bize bayağı lazım. Yine toplayacağız arkadaşlar. Bunlar seviye için toplamadık zaten. Ya abicim yeter artık be. Vallahi iki tane vardı. Bir tanesini hakladık arkadaşlar. Bunu da haklarız abi. Dokunamıyorlar bile artık, görüyorsunuz bize. Terbiyesizler. Vallahi bıktık ya. Şunların için hemen dolduracağım. Birkaç tane daha fırın atmak lazım buraya. Şu envanterimizi hemen boşaltalım arkadaşlar. Bu kömürleri, e, yakıt olan kömürleri ne yapsak? Şöyle şuraya atsam. Tamam, bunları zaten kullanırız. Meşale falan filan yaparız. Bir tane zümrüt vardı ya, bir tane çıktı abi bundan. Çok saçma değil mi ya? Şunları da pişirmek istiyorum arkadaşlar şöyle. Burada da hatta biraz daha altın var, onu da pişireceğiz. Lapisleri de aşağı büyü tara neyse burada dursun şimdilik, götürürüz sonra. Sculk'larda... Abi sculk'ları nereye koyacağız ki mesela? Bunlar da hani sensör gibi bir şey arkadaşlar sculk dediğin senin. Hani redstone şeylerini falan da aktifliyordu diye biliyorum. Onu böyle kullanılacak sistemler illaki vardır, orada kullanırız biz de. Günaydınlar arkadaşlar. Şunlara bakalım. Bunlar az az pişiyor. Bir köylü farmına bakmak istiyorum ne durumda. Baya güzel oldu arkadaşlar köylü farmını yapmamız. Ben belki diyordum bir otuz oluruz. otuz olduklarımızda da bir kazmaya falan bir, bir şeye daha büyük basarız diyordum da maalesef olmadı. Bizim sağlam bir X P şeyine ihtiyacımız var. Şurayı da kapatak ya. Gözünü seveyim, bu ne ya? Vallahi sürekli bir tehlike altındayız ya. Bir meşale falan alayım, orayı aydınlatayım, üstünü kapatayım ya. Muhtemelen şu dışarıdaki köylüler büyümüştür şu. Ah tamam. Şu büyümüş, iki tane daha ekstra köylü var. Onlar da birbirine zaten çiftçilik yapıp da atıyorlar arkadaşlar. Benim bir şey atmama da çok gerek kalmıyor. Bir süre sonra altta böyle bayağı bir köylü olsun. Durduracağım, sonra tekrar çalıştırırım sistemi. E, güzel olur. Şimdi ben eve bir gideceğim. Biraz meşale yapacağım. Şu çukuru kapatmak istiyorum. Çünkü bir kere düştük buraya. Tekrar düşmek istemiyorum arkadaşlar. Yanıma biraz blok alayım oradan çıkmak için. Aha full full altın zırh zombi geldi la. Sarıların sülo la. Bunun envanterine bir şey versek de isim versek abi arkadaşımız. Aa şey için kullanırız. Demir fa... Abi sen ee, biçilmiş kaftan falan mısın? Olayı görüyor musunuz? Hem sarıların sülo ya köylü farmı için de kullanabiliriz. Mükemmel olay. Hadi düş oğlum. Abi iki, iki blok olursa düşüyor sanırım şöyle. Bunu ben öldürtmem arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu, bu yumrukla da yumrukla vurmak istemiyorum. Canı gidebilir.
Ha, şuradan iki blok alalım. Dur ya. Ben şunun içine sarıların süloyla atlayayım. O düşünce de kapatırım abi. Bu kadar basit. Bunun üstünde kapatalım. Yanmaz da ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şurada creeper vardı. O nerede ya? Beni tedirgin edip duruyor. Arkadaşlar bu da artık silinmeyecek. Envanterine item almış. Yanına creeper creeper girmesin diye de şöyle bir şey yapabilirdik aslında da. Tamam böyle kalsın ya. Ön taraf açık kalsın. O kadar değil. Şöyle yaparsak bir şey gelip buna zarar veremez herhalde. Golem molem spawn olur diye de korkuyorum çevrede. Şurada creeper öldüreceğim abi, beni korkutuyor. Arkadaşlar mükemmel şans ya. Hem full sarı, hani bizim eskiden sarıların sülo falan vardı, bilmeyen vardır hardcore serimizde. Ve kadimde de vardı arkadaşlar sarıların sülo. O köylerle falan ilgili değildi ama vardı. Burada da artık sarıların sülo var ve silinmeyecek. İster e, köylü farmında kullan, köylüleri ısıtırıp çevirmekte kullan. İstersen demir farmında kullan abi. Elinde bir tane sarıların sülo var yani. Şurada bir tane değişmeyi bekleyen köylü var. Bunu da değiştireceğim. Bunu, bunu eve koyup arkadaş edineceğim abi. Bunun adını taşo koyabiliriz. Bak bizim hep taşomuz vardır ya. Bu taşomuz olabilir bizim. Ben biraz meşale yapmak için şey aldım ve birazcık daha oraya ineceğim dedim. Şöyle toprak. Arkadaşlar vallahi sarılan sülo bu bölümün sürpriz konuğu oldu gerçekten. Güzel oldu ya. Hiç uğraşmayacağız zombi bulmakla. Şimdi herhangi bir e, tüy düşüşü botumuz falan da olmadığı için buradan düşünce mecburen güm diye patlıyoruz abi. Yapacak. Baksanız abi şuraya Allah aşkına yani. Hop. Patla. Patla. Tamam. Burası bayağı yaratık yurdu olmuş abi. Ha bu da aldı eline de yok, bunun şapkası bakması, bununla uğraşamayız. Burada kömürleri falan da alırız lan. Burası aşağı doğru gidiyordu yanlışım yoksa. Karanlık zaten her türlü. Biz ilk bölümlerde bir girip bir şeyler aldıydık. O, o bura mı ya? Bu tarafını kapatmayacağız zaten gerçi. Aa!
Bu nedir lan?
Çakılların içine gömülmüş. Aha ışınlandı bir yere. Hayda. Gel gel. Aha gelemiyordu. Geliyor mu? Hah yine öleceğim sana. Arkadaşlar çok kötüyüz abi. Zırhlarımız falan filan rezaletler ya. İki tane vursa ölüyoruz ya. Şunları da alayım da. Lazım olur kardeşim. Çakılın içine dedik gömülmüş dedik, acıdık. Saldırdı bize. <laughs> Ya çok acıdık. Ağzına burnuna giriştik halbuki. Tamam buranın aydınlatması tamam. Bir de şu aşağıyı biraz aydınlatalım. Çünkü burası şu an karanlık görünmeyebilir de. Buradan da kömürler topladım arkadaşlar, bu arada onu da söyleyeyim. Şuralarda falan hep kömür vardı. Burada şöyle aşağı doğru bir yere git. Ha ben burada görmüştüm sanırım. İskelet falan görmüştüm de. Emin değilim burada mı gördüğüme. De buraların hepsini aydınlatmama gerek yok benim ya. Koca mağaralar açılacak çünkü buram muhtemelen. Ne yapacağız? Bütün mağaraları mı aydınlatacağız yani? Baksana hiç alakasız bir mağarada yine iskelet bulduk abi. Çok değişik mağaralar yalnız. Çok garip, bakar mısınız yani? Küçük küçük ama gidiyor sürekli. Bunları almak istemiyorum da bazılarını alayım hadi. Şu kömürleri de biraz alayım. Şu aşağılara baksana abi yani. Creeper mreeper var. Gelemiyor mu lan? Oo burası eksi seviyelere kadar iniyor arkadaşlar bu arada.
Tamam patlasın. Oy. Bir creeper daha var, ona şey yaptım ben. Buralara boşa meşale harcıyoruz. Boşa geziyoruz da. Bu arada bir buçuk site yakın diye sadece kırk dört tane kaldı arkadaşlar. Elimde azdı, şöyle yaptım, tamamladım. Bazı arkadaşlar dakika veriyor. Creep şey meşale azdı, nasıl çoğaldı? Sanki girip meşale alacağız arkadaş ya şeyden. Game modda falan gireceğiz, meşale alacağız. Tövbeler olsun ya. Yazıyorlar vallahi bak ya. Bazı arkadaşlar şaşırıyor. Allah Allah abi öyle şey mi diyorlar falan. Diyorlar vallahi diyorlar. Tamam ya yeter arkadaşlar, ben daraldım, buradan çıkıyorum. Başka hiçbir yer aydınlatmıyorum, yürü. Burası çünkü uçsuz bucaksız bir mağaraya bağlandı abi. Yalnız bu kapalı alanda kalma fobisi bilmem ne olan insanlar var ya, bende Allah'tan o yok bak. Öyle bir şey olan adam Minecraft'ta nasıl maden yapar la? Zor valla. Allah kolaylık versin. Her yeri aydınlattık mı gençler? Bende de talasofobi var arkadaşlar, bu engin denizlerden tırsma fobisi. Böyle içerisinde ne olduğunu bilmediğim büyük su kütleleri. O beni bir tırsıtıyor abi, itiraf edeyim. Vallahi beni bir tırsıtıyor yani. Çok saçma gelebilir bazılarına da. Böyle fobiler olan varsa yazsın yorumlarda. Bu arada burayı şöyle yükseltirken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken önemli olay. Böyle ikili ikili yükselteceğim. Bazı yerler hatta üçlü bile olabilir. Tek blok yükselteceğim çünkü bir gün olur, ileride burayı kazıyor oluruz falan. Bir kazarsın alttan düşersin abi. Gerek yok öyle şeye. Ah, artık öyle bir tehlike yok kardeşim, tamam. Süper. Köylülere bir daha bakacağım abi. Kaç tane olmuş totalde. Biz o buralarda çalışırken de bu arada köylü farmda çalışıyor. Dediğim gibi demir farmını yapabilirim veya direkt köylü sistemini düzmeye başlayabilirim. O konuda emin değilim. Köylüleri önce meslek verip sonra ısıttırırım muhtemelen derken oha! Abi dört tane hazırdı. üç tane küçük, iki tane, beş tane, tamam abi süper. Bundan sonra alır yürürüz kardeşim. Demir farmıdır nedir istediğini yap. Demir farmı için biraz daha erken değil de o kadar malzemem yok. Bir de e, zırh falan da büyülü zırhlar çekemeyeceğiz şu an. Köylü sisteminden X P'de kastığım için öncelikle köylü sistemi yapabilirim. Ama köylüleri burada bir yerde mi yapsak, şöyle uzaklara bir yere mi götürsem falan. O konuda biraz düşüncelerim karışık arkadaşlar. Bakacağız duruma göre. Sarıların silo da geldi. Burada taşo da var. Bunun adı taşo arkadaşlar. Bunun karar verdim. Dime abi de olur. Geç taşo eve koyarız. Taşo olur. Teşekkürler izlediğiniz için. Eğer modsuz survival'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın dostlarım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.